Merhaba, ismim Doktor Burcu Saygan Karamürsel, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Hastalarımız çok soruyorlar, özellikle bebek planlayan hastalarımız yumurtlama dönemi ne zaman olur bunu merak ediyorlar. Buna cevap vermeye çalışacağım. Bu tabii ki kişinin menstrüel siklus uzunluğuyla, yani adet döngüsünün uzunluğuyla ilgili bir durum. Zaten bunu mutlaka kaydediyor olmalıyız. Adetimizin ilk gününden bir sonraki adetimizin ilk gününe kaç gün sürdüğü önemli. Örneğin bu yirmi sekiz gün ise adetin ilk günden sayıldığı takdirde on dördüncü gün yumurtlamadan bahsedebiliriz. Temel kural şudur. Eğer bu süre sabitse, e, siz yumurtlama gününüzden on dört gün sonra ya adet görürsünüz ya da adet görmezsiniz ve hamilesinizdir. Örneğin otuz beş günlük bir siklusunuz varsa bu otuz beş eksi on dört, yirmi birinci gün yumurtladığınız anlamına gelir. Unutmayın, bu süreyi hesaplayabilmek için adetlerinizin düzenli olması gerekir. E, adetlerin düzensiz olduğu hastalarda da bu süre, e, birkaç gün öne ya da, e, geriye gidebilir. E, ek sorularınız varsa yorumlar kısmına alabilirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı ve güzel günler diliyorum.